Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Facebook'ta e posta adresimizi ve telefon numaramızı nasıl değiştirebiliriz buna bakacağız. Daha önceden hesap kurarken sizden bir telefon numarası ya da bir e posta falan istiyor. Onları girdiniz, daha sonrasında değişmek istiyorsunuz. Şimdi nasıl yapıldığına bakalım. Bakın buraya geldik. Sağ üst köşede üç çizgi var, ona tıkladık. Aşağıya geldiğimizde ayarlar bölümü var. Buraya ge- geliyoruz. Bakın en üstte hesap diyor, tercihler diyor, hedef kitle ve görünürlük. Bizim ihtiyacımız olan bölüm hesap bölümü. Burada kişisel bilgiler ve hesap bilgileri var. Yani şu demek oluyor. Siz hesabı açarken kullanmış olduğunuz bilgiler, e posta adresiniz, telefon numaranız. Bakın burada iletişim bilgileri diyor. Telefon numaralarını ve e-postalarını yönet. O kısma gelelim. Buraya geldiğimizde buradan e posta adresimizi değiştirebiliyoruz. Telefon numaramızı da değiştirebiliyoruz. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. İyi seyirler.